Bugün kampımızın son günü. Yakaladığımız 6. balığımız. Erkan hocamın boyusuyla yakaladığımız 6. balığımız. Diğer ufak balıkları saymıyorum. Bu güzellik dün gece oltamızı ziyaret etti. Kambur sazan, Sapanca'da daha önce bilmiyorum, bize ilk kez denk geldi. Biz bunu seviyoruz ya. Her daim yağmur, kar, fırtına bizi durdurmaz. Erkan hocamla beraber. Biz sazana aşığız. Ona gözümüz gibi bakıyoruz. Salım candır ve balığımızı hemen salıyoruz.
Hadi bakalım. Şöyle ben iade ediyorum.
Evet.
Bir de gel.
Burada Coşkun abime, Serkan Kılıç'a, Erkan Karakaya hocama, herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel bir kamp geçirdik. Balıkta olanlara rastgele, evde bizim yerimizde olmayı hayal edenlere inşallah balığa gitmeyi Allah nasip etsin. Selamlar, saygılar.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hayatımda görmediğim bir sazan zevki yaşadım. Erkan hocama özellikle çok teşekkür ediyorum. Çok yardımları dokundu bize.
Birlikte nice güzel kamplara.
İnşallah bir dahakine.
Teşekkürler.